Bafrahaber, gücü hizmetinizde.
Evet, ben Soğukçam Köyü'nden Ordular Mahallesi'nden Tanju Delen. Bizim tapulu yerlerimizi toplaştırma geldi. Şu anda tapulu yerlerimiz bölünüyor, kesiliyor. Ona itirazımız yok. Hazine yerlerimiz oradan oraya, oradan oraya atılıyor ama nerede olduğunu bilmiyoruz. Rastgele atılmış. Şu anda biz komşularımızla birbirimize
Ben Alaçam Aşağı Soğukçam köyünde ikamet etmekteyim. Adım soyadım Serkan Çenek. Köyümüze bir toplulaştırma projesi geldi bu sene. Evimin yanında benim 60 dönüm tapulu yerim var. Bunların belli bir eve yanaşma metresi var. Bunlar bu metreleri aşmış, evimin damlalığına kadar girmiş. Demin kendini ifade eden Hasan amcam, onun yerine biz girmişiz. Adamın hayvan çıkarmaya yeri yok. Yani burada ben kanunları da okudum. Burada bize sormaları lazım. Senin yanına bunu getiriyoruz, bunun yanına bunu, bizim görüşlerimizi alması lazım. Hasım hısım ilişkisi var. Burada bazıları birbiriyle konuşmuyor. Onlar onların yanına sokmuşlar. Askı, dördüncü askıyı görmedik, biz bilgilenmedik. Bizim parça parça yerlerimiz vardı. Yine bir arada topluydu, şimdi hep paramparça yapmışlar. 128 dönüm bizim bu aşağıda davalık yerimiz var. Bu yeri 10 kişi işliyor şu an. 128 dönümün bir dönümü yok. Nereye götürdüklerini söylemiyorlar. Bunlar bizim dedemizden kalan yer. Yani bu bir toplulaştırma projesi değil, bu bir ayrıştırma, milleti birbirine düşürme projesi. Biz her türlü devlet su işlerine gittik. Belediyeye gittik, ilçe tarıma gittik. Kimse bize yardımcı olmuyor. Yani burada 128 dönüm yer nereye gitti? Bu dedelerimizden kaldı. Bunu bize sormaları lazım. Yani burada toplulaşma 3-4 kişiye peşkeş çekiyor. 3-4 kişiyi dinliyor. Köylüyü dinlemiyor yani. Bizim hiçbir bilgimizi almadılar. Burada benim babamın yeri var, anamın yeri var. Hepsini paramparça etmişler ya. Bir dönüm, 3 dönüm yer olur mu ayrı ayrıya? Biz burada her yere gittik. Bize herhangi bir bilgi vermiyorlar. Buradan Sayın Tarım Bakanı dedi ki ekilmeyecek yer bırakmayacağım. Böyle mi yer bırakmayacak millete? Milletine de yer kalmadı. Buradan yetkililere, Cumhurbaşkanı'na herkese sesimizi duyurmak istiyoruz. Ankara Sahara şirketi yapıyor bu projeyi. Ankara Sahara şirketi. Bu şirkete herhangi bir devlet birini göndersin, bilir kişiyi göndersin. Burada millet hep birbirini kötü olacak millet burada. Burada projeyi yapan bir Fatih Bey var. Geçen gün bıçaklandı. Daha yer başlamadan bıçaklandı yani. Daha nicelere bundan sonra olacak. Buradan bütün yetkililere, Cumhurbaşkanı'na, Tarım Bakanı'na sesimizi duyurmak istiyoruz. Burada hakkaniyetle, tamam bu proje geçsin, biz devlete karşı gelmiyoruz. Bu proje güzel proje ama hakkaniyetle geçsin. Bunun yerine taciz ederek geçmesin. Benim evimin havlusuna başkası girmiş. Böyle bir şey var mı? Yıllar dedemin yerine. 60 dönüm yeri 4 parçaya bölmüşler benim ya. Böyle bir adalet, böyle bir şey var mı?
Ben buradan Cumhurbaşkanımıza, bütün yetkililere seslenmek istiyorum. Sesimizi duysunlar. Biz her yere gittik, sesimizi duymuyorlar. Biz buraya komisyon üyeleri, nemutları hiçbiri bilgilendirmedi bizi. Bizim aslılardan haberimiz yok. Göstermediler bize. Benim diyeceklerim bu kadar. Teşekkür ederim. Bütün yetkililere yine ısrarla söylüyorum. Buraya gereken kişileri atasın. Bu Sahra şirketine sorsun. Siz ne yapıyorsunuz, ne ediyorsunuz diye. Benim diyeceklerim bu kadar. Teşekkür ederim.
Ben aşağı Soğukçam köyünden Ali Satılmış Çelenk. Bizim köyümüze toplulaştırma geldi. Bu toplulaştırma değil aslında, parçalama gibi bir şey oldu. İnsanlar burada çok mağdur oluyor artık. Benim şu gördüğünüz arazide 102 dönüm tapulu yerim vardı. 25 dönümünü gasp ettiler. Burada insanların yerleri gasp ediliyor. 70-80 senedir bu yer dedemin yeri, tapulu yer. Az önce konuşan Serkan Çelenk dayımın oğlu şahittir. Hasan Türk şahittir. Burada kimse dinlenmedi. Proje gösterilmedi. Askılar asılmadı. İnsanlar bilgilendirilmedi. Biz şimdi gidiyoruz devlet su işlerine, toprak reformuna gönderiyorlar. Toprak reformundan çıkıyoruz. Diyorlar devlet su işlerine gidin. Oraya gidiyoruz. Oradan oraya, oradan oraya sürükleniyoruz. Burada insanlar çok mağdur. Burada yetkililerin bir el atmasını rica ediyoruz. Buradaki hazine yerleri gasp ettiler. İnsanların yerleri gasp ediliyor. Sesimizi duyuramıyoruz. Adalet günümüz Türkiye'sinde çok şatafatlı bir sözcük değil mi? Ama günümüz Türkiye'sinde sadece. Hani adalet? Nerede adalet? Köy halkı? Hani adalet nerede? Bu kadar insan mağdur edilmez. Böyle bir şey yok. İnsanların yerlerini parçalıyorlar burada, toplulaştırmıyorlar. Böyle bir şey olabilir mi ya? İşte bakın insanlara, herkes mağdur. Herkes hakkını arıyor. Herkes mağdur. Kimseye bilgi verilmiyor. Askılar asılmıyor. Bilgilendirilmiyor. Gelip burada yer tespiti yapılmıyor. Benim 25 dönüm yerimi gasp ettiler. Bu adamın 15 dönüm yeri yok burada. Nereye gittiğini bilmiyoruz. 80 senedir tapulu yer bu. 102 dönüm yerden 25 dönüm yerimi gasp ettiler benim. İnsanlar çok mağdur. Buradan yetkililere sesleniyoruz. Buraya bir bilirkişi mi atayacaklar, kayyum mu atanacak? Ne olacaksa bir an önce yapılmasını talep ediyoruz. Teşekkürler.
Ben aşağı Soğukçam köyünden Nami Ateş. Ben mağdur durumdayım. Benim 6 dönüm yerim var. 6 dönüm yerim 3'e pay olmuş. Ve yanımdaki komşulara dağıtılmış. Artı kanal almış. Artı köyümüzdeki tüm yerler parçalanmış. 3-5 tane zengine peşkep çekilmiş.
Kimse yerinin nerede olduğunu bilmiyor. Köy ihtiyariyeti İsmet Türk denilen muhtarımız, Samsun Devlet Su İşleri, bu işlerle ilgilenen neydi o arkadaşın ismi? Muzaffer Bey'le işbirliği içinde. Fakat bu vatandaşın yerinin nereden alınıp nereye gittiği, kimlere peşkef çekildiğini bunların ikisi biliyor. Başka bilen yok. Başka bilen yok. Fakat bu kişilerin tamamı isimleri hepsi elimizde mevcut. Devlet su işlerine dün ayın kaçıydı arkadaşlar? 17'si miydi? 14'ü müydü? 14'ünde devlet su işlerine gittiğimizde oradaki yetkili arkadaş, yani bu işlere imza atan yetkili kişi bize mahkeme yolunu gösteriyor. Bu işi Cumhurbaşkanı dahi bozamaz diyor. Bunlar şu andaki iktidarı, bu gibi kişiler şu andaki iktidarı karalamak, kötülemek, ötelemek derecesinde konuşuyorlar. Sayın Cumhurbaşkanım, Sayın Bahçeli, Sayın Başkanım, biz sağ görüşlü bir insanız. Köyümüz komple, komple sağ partilidir. Sizlere saygıyla eğiliyor ve bu işe bir ayak önce el atmanızı talep ediyorum. Rica ediyorum. Bir ayak önce bu işlerin, burada millet birbirini yiyecek. Vezir Köprü olayından da beter olacak. Vezir Köprü olayı hiç. Vezir Köprü'de 3-5 kişi 3-5 gün tutuldu, salındı. Burada kan gövdeyi götürecek. Sayın Samsun Valimize de sesleniyorum. Bu işe bir ayak önce el atmasını talep ediyorum. Bak burada mühendisleri bıçaklandı. Mühendisleri bıçaklandı, milleti birbirine, evleri birbirine koydu. Komşuları 60 sene, 70 senelik komşular silahlı bıçaklı oluyorlar. Bir ayak önce bu işe el atmanızı talep ediyorum. Saygılar sunuyorum.
Soğukçam Köyü Ordular Mahallesi'nden ben Coşkun Delen. Bu toplaştırma değil, bir dağıtma. 100 dönüm yeri kimseyle ilgisi olmayan bir yeri tutmuşlar, 5-6 kişiye vermişler. Fakat buraya da kimse giremez. Girdiği zaman da karşısında ilk defa ya öldürecek ya ölecek. Bu kadar da kesin konuşuyorum. Bu babamızdan kalma bizim. Başka diyeceğim yok. Büyüklerimizden bu işlere el atmalarını istiyorum. Şimdi burada haksızlık çok. Bura bari bizim tapulu yerimiz bir karıkta. Başka da bir şey diyeceğim yok.
Hoş geldiniz kardeşim. Ben Soğukçam Köyü Kanaloy Mahallesi'nden satılmış Delen. Şimdi burada bir toplaştırmanın geçtiğini ve bu toplaştırmanın bir usulsüzlük, ellerimizdeki yerlerimizin senetle alıp tapu kayıtlarının parsellerinin noksan kesilmesi ve biz bu yerlerimizin elimizdeki noter senetleriyle aldığımız yerlerimizin ona göre dağıtılmasını istiyoruz. Oysa ki toplaştırmada drenaj kanallarını, kanallarını, sulamalarını, şeylerini ellerindeki parsellere göre. Oysa ki biz bu durumda mağduruz. Bu mağduriyetin giderilmesi, devletimizin bu kadar milletin sıkıntılarını gidermesini istiyoruz. Yani bu büyüklerimizden bizim isteğimiz bir talebimiz. Çok büyük bir şey istemiyoruz büyüklerimizden biz. Sadece usulsüzlüğün düzelmesini, ellerimizdeki yerlerimizin herkesin fiili kullandığı yerlerini bakıp gözetip verilmesini istiyoruz. Sağ olasın, teşekkür ettim.
Aşağı Soğukçam Köyü'nden İlhan Kurt. Toplaştırma tarlalarımızı perişan etti. 5-6 sene önce geldiler. Ben azaydım. Bir dönem daha yaptım. İkinci dönem aza oldum yine. Muhtar heyetinde birinci azaydım. İstifa ettirdiler bana. Toplaştırma düzgün yapmadı. Toplaştırmanın ne olduğunu bilmiyor. Köylü bilmiyor ne olduğunu. Dediler geldiler 5-6 sene önce. Biz dediler işte arazilerinizi bir araya getireceğiz. Kanal yapacağız. Su gider kanalları yapacağız. Su getireceğiz. Yol yapacağız. Güzel bir şekilde bizlere böyle izah ettiler. Ama şu an hiçbirini yapmadılar. Hepsi peri perişan. Hazine yeri var, adamın tarlasını almış götürmüş. Adamı 50-100 senelik yerini almış götürmüş, bilgi alamıyorlar. Araziler hep benim havluma, evimin bahçesine başkasını sokmuş. Bilmem neler. Toplaştırma düzgün yapmıyor. Bunu bilmiyorum. Cumhurbaşkanımız nasıl izah etti bunlara, nasıl geldi bilmiyorum. Yani toplaştırma değil, dağıtma. Herkes şikayetçi. Bu toplaştırma usulsüzlük var. Yeniden yani büyüklerin gelip burayı kontrol etmesini istiyoruz. Arazilerden bilgi alamıyoruz. Adamı babadan dededen kalmış yerini bulamıyor bugün. Nereye gittiği belli değil. Geliyor iki çocuk gönderiyor, bir kazık çaktırıyor, burası senin. Bilmem neler bilmem neler.
Kimse kimseye yanaşmıyor.
Soğukçam köyünde ikamet etmekteyim. Adım Serkan Çenek. Demin bahsettiğim gibi evimin havlusuna başka komşularımızın tarlası girmiş. Mesela benim komşumla tarlamın sınırı burası. Şu benim evim. Orada yapım var. 250 metre evimin duvarına kadar adam girmiş benim evimin havlusuna. Benim 4 hissedarı bir araya sıkıştırıp onların yerinden vermişler bize. Onların yeri bizim yerimiz gibi verimli değil. Benim yerim %80 verirse ondaki %60, %50 veriyor. Yani gördüğünüz gibi benim evimin duvarına kadar başkası girmiş. Bu bir hak. Bir hak mı bu yani, bir reva mı bize? Bunun belli bir kriteri var. 22 metre kimse kimsenin yapısına yanaşamaz ama 4 metre. Benim başkasının tarlası benim evimin duvarında 4 metre. Yıllardır benim dedemin yeri burası. Bu yeri kimse kazanmadı. Benim dedem kazandı yıllardan beri. Bu bir usulsüzlük var. Bize sormadılar. 3. askıda her şeyi güzel gösterdiler. 4. askıda herkes oynama yapmış. Yani bu 3-5 kişiyi dinleyerek bu iş olmaz. Gördüğünüz gibi adam benim evimin duvarına kadar giriyor. Yol boyu alıyor. Burada bir yerlerde kanun vardır. Yol boyu daha değerlidir mesela. Ben değerinde geçtim ama adam benim evimin havlusuna nasıl giriyor? Bizi 4 hisseyi sıkıştırmışlar buraya. Benim 60 dönüm buradan boydan boya. Tapuda da var bu. Bunun gerekli mecralara iletilmesini istiyorum yani. Bunun açıklanmasını istiyorum. Böyle bir şey yok. Bize sormadan bu maddelerde yazıyor. Toplulaşmanın maddesinde. Hasımlık hısımlık var. Sizden bilgi alırlar mı? Sizin rızanızı alırlar mı? Muhtar komisyon bilgilendirme yaptı mı? Kimse yapmadı bilgilendirme. Herkes kendine yokmuş burada. Herkes kendi işine bakıyor. Böyle bir şey var mı? Burası Çatladı Kapı köyü değil. Burada herkesin yeri var, yurdu var. Herkesin bir şeyi var yani. Gördüğünüz gibi benim sınırım burada. Benim sınırım evin duvarına kadar gitmiş. Böyle bir şey var mı ya? Evin yol boyu adama vermişler buradan böyle. Böyle onlara vermişler. Yol boyu. Böyle bir şey var mı? Böyle bir sulama projesi var mı ya? Benim toprağımı paramparça etmişler. Ben bir başka ev yapsam bir daha bunun yanına ev yapamıyor. Benim teyzemlerin hissesi var burada. Annem bir hisse, 4 kız kardeş. Bunlar ev yapamıyor. Aramıza ev sokamıyor. Yol boyu vermiş. Yazık günah ya. Ben bunu bütün bakanlığa, bütün cumhurbaşkanlığına iletilmesini istiyorum. Sesimizi duyurmak istiyorum yani. Biz de vatandaşız burada. Yani 3-5 kuruş, 3-5 kişiye şey yapıp da burada halkın sırtından kimse şey yapmasın. Ben burada bütün kurumlara, bütün bakanlığa şey yapmak istiyorum yani. Sesimi duyurmak istiyorum. Teşekkür ederim.
Tamam mı? Ben Hüseyin Korkmaz. Arazimin önünde çekim yaptırıyorum. Yapılan arazideki çekimler, arazimin yerinden parçalanmalar hepsi meydandadır. Depolarım burada. Evimin olduğu yeri, depo, kanalın yanından durduğumuz yere kadar evimin olduğu yeri bırakmışlar. Evimin yanında dededen kalma 100-150 senelik arazimin ortasına Oluk geçiyor. Tamam, oluğa karşı çıktığımız yok sulamada. Toplaştırmaya da karşı çıktığımız yok. Bazı vatandaşların arazide 40 dönüm, 50 dönüm, 100 dönüm hazine arazileri çekiliyor. Bizim arazimizin içinde bir dönüm fazlalık yer varmış mezarlığın kenarında. Onun ortasında Raşit Tunç diye bir vatandaşa, komşumuza tam evimin damlalığına kadar kare şeklinde orayı verdikleri yer bellidir. Parmak işaretiyle de yeri gösteriyorum. Şu meyvelerden şu meyvelerin arasını başka bir vatandaşa durduğumuz yere kadar vermişler. Yani böyle bir toplaştırma ne olur ne de kabul olunur. Bu toplaştırma değil. Sadece bölmedir. Vatandaşı bölmedir. Araziyi parçalamadır. Büyüklerimizden bu işe el atıp buna bir çare bulunmasını, arazilerin ilk defa bölünmesi için köy yerleşim alanından alınarak, merkezden alınarak diğer kanal uçlarına kadar gidilmesini talep ediyoruz. En büyük sıkıntı köyün yerleşim merkezlerini perişan etmişler. Köydeki ana yolu vatandaşa veriyorlar, ana yolu, işlediğimiz yolu vatandaşa veriyorlar. Vatandaş diyor ki ben bu ana yolu ne yapayım? Biz ne yapalım? Ver mahkemeye al diyor adam. Ne su işleri bakıyor, ne toplaştırma bakıyor, kim ne ihtiyareti bakıyor. Kimse burada ilgilenmiyor burada. Anca yapacağız, edeceğiz, mahkemeye vereceksiniz, mahkeme düzeltecek. Ya mahkemeye varana kadar bunun başında, köyün başında durup da herkes, arkadaş gel senin arazin burası, bu böyle bu böyle yapıyoruz da köyde çalışma yapmadı kimse. Ondan sonra vatandaş oluyor suçlu. Varsa bir suçumuz hepsini bırakalım arazinin gidelim.
Bu toplaştırmada bu gördüğünüz ev benim. 55 senedir ben burada ikamet etmekteyim. 55 senedir rahmetli babam ölmeden önce 3 ay veya 5 ay önce burada ölçüm yaptırdık. Benim buradaki yerim 6 dönüm 72 metrekaredir. Fakat yanımdaki olan Salim Karataş'a benden 76 metrekare yer ve sınırımı da getirdiler. İşte burada gösterdiğim yerde sınır. Evimle beraber yerimi sıfırladılar. 6 dönüm 72 metre kareden 1376 metrekare yer alıyorlar. Benim yerimi de ölçüp teslim etmediler. 55 senelik bir sınırımı Taciz var diye yandaki komşuma ölçüm harita çizmişler, çizen mühendis vermiş. Ben buna her zaman için karşıyım. Tarlalarımı da göstereceğim. Tarlanın tamamını. Benim işte görünen burada bu yer sınırım gördüğünüz cınardır. Sınırım gördüğümüz bu cınardır. Ve burada 55 senelik sınır taşım vardır. Evimin etrafı gördüğünüz gibi buradan böyle çekmektedir. Bu tarlamı çap şekilde şuradaki bu sınır taşı, bakın bu sınır taşı, buradaki sınır taşımız 55 senelik sınır taşıdır. Benim yerimi buradan sıfırlayıp, evimin duvarından sıfırlayıp, şu gördüğünüz yerden, şu gördüğünüz karşıki taraf sınırımdır. Ondan 3,5 metre çekip bu şekilde oradan da aşağıya 3,5 metre alınıp çekilip ve buradan da böyle alınıp yan komşuma verilmiş. Bir de kanal. Kanalı da görüyorsunuz. O kanalda alt taraftan 420 metre almıştır. Burada usulsüzlükler 3-5 kişiye peşkef çekilmiştir. Benden alınan yer buraya verilmiş, bundan alınan yer öbür tarafa diye diye 3-5 tane ağaya paşaya ileri gelir kişiye verilmiştir. Bunlar bizde de ispatlıdır. İspatı da vardır. Bir aya önce yetkililerin bu gibi işlere el atmalarını talep ediyorum. Sayın Cumhurbaşkanımın, Sayın Bahçeli'nin bu işe bir an önce Samsun Valimizin, Alaçam Kaymakamımızın, savcılarımızın bir aya önce bu işe el atmalarını talep ediyorum. Yoksa bu köyde tüm komşular hep birbirlerine düşmüş durumda. Bu yer nedeniyle bize kimse yerimizi göstermiyor. Elimizdeki tapulu arazilerimiz alınıyor. 3-5 tane zengine peşkef çekiliyor. Bunu yetkililerimiz görsün. Bunlar şu andaki mevcut olan iktidarı kötüleme kararı yapmaktalar. Sayın Bahçeli'm, size sesleniyorum. Ben sizin üyenizim. Gelin buna bir el atın.
Sayın Cumhurbaşkanımıza da Allah başımızdan eksik etmesin, teşekkür ederim.